Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere esnaf lokantalarında yediğimiz gerçek mercimek çorbası tarifiyle geldim. İpek gibi kıvamıyla tüm püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle 2 su bardağı kırmızı mercimek kullandım. Çorbamız için sadece 2 su bardağı kırmızı mercimeğe ihtiyacımız var. Kırmızı mercimekleri bir kaba alıyorum ve bol suda güzelce yıkıyorum. Uygun bir tenceremizin içerisine 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve üzerine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bu arada ocağın altını orta ateşte açıyorum. Unu kavrulurken yakmayalım. Unun kokusu çıkana kadar kavurdum ve üzerine yıkamış olduğum ve suyunu süzdürmüş olduğum kırmızı mercimekleri ekliyorum ve bir tur karıştırıyorum. Üzerine 2,5 litre su ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynama noktasına gelince üzerine çıkan köpüklerini alıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Aradan 20 dakika geçti. Üzerine bir çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal çok güzel bir renk verecektir. Eklemenizi tavsiye ediyorum. Ve mercimekler tamamen pişti.
Zerdeçal mercimek çorbasına çok güzel bir renk veriyor. Evinizde varsa eklemenizi tavsiye ediyorum. Ve çok faydası var. Çok sağlıklı bir baharat.
Çorbamı toplamda yarım saat boyunca pişirdim ve daha sonra blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirdikten sonra 10 dakika daha kaynatıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve çorbamı karıştırıyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Artık çorbamız hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Çorbamız servise hazır. Sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağını eritiyorum ve üzerine pul biber ve kuru nane ekliyorum. Sosumuz hazır. Çorbamızın üzerine ekleyebiliriz. Çok lezzetli, nefis bir çorba tarifi hazırladım. Lütfen çorbamızı sebzeli çorbalarla karıştırmayalım. Sizlere nefis bir esnaf lokantası usulü mercimek çorbası tarifimi hazırladım. Soğuk havalarda içinizi ısıtacak nefis bir çorba. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.